Selam gençler, ben Yıldız Hoca. yirmi ikinci föyle devam ediyoruz. Şimdi bu föyde bize e, x ve y eksenine göre simetriklerini öğreteceğiz. Birinci soruyla hemen birinci anlatımla bir başlayalım. Önce bir kalem alayım size. Evet. Şimdi şu üç şeyi bilmemiz lazım. Hemen yana yazayım ben size. Eğer x eksenine göre simetrik derse, simetrik derse eksi fx diyeceğiz. Eğer y'ye göre simetrik derse f eksi x diyeceğiz. Orijine göre simetrik derse o zaman da eksi f eksi x diyeceğiz. Şu üç şeyi aklınızda bulundurun. Not almayı unutmayın. Şimdi burada bize x'in e, x eksenine göre simetriğini söylüyor. Bakın x eksenine göre simetrik dediği için bu kadar birim aşağıya gittiğimizde burası eksi a olur. Bu şekilde simetriğini alabiliriz. Tabii kollar aynı açılacak. X eksenine göre üst üste katlamamız gerekiyor. Şimdi fonksiyonun x eksenine göre simetriğini çizelim diyor. E çizelim, hemen bakalım. Şimdi bunun x eksenine göre simetriği neydi? F eksi x'ti. Yani eksi x eksi ikinin karesi artı üçtü. E bunu açalım isterseniz şöyle yapalım. Ya da şöyle de yapabiliriz. İsterseniz önce bunun grafiğine yap bakarız. Şunun grafiğini nasıl buluruz? Önce bir x kareden gidelim. X kare grafiği. X kare grafiğinden iki birim e, sağa kaydırmamız gerekiyor. Bakın eksi iki işler ters işlerdi karnında fonksiyonun. O zaman iki birim. O da şu şekilde olmuş oldu. E bunu artı üç dediği için üç birim yukarıya taşırsak, şurası üç birim yukarıya taşırsak, bu da bakın şöyle oldu. iki, pardon üç birim yukarıya taşıdım. üç birim olmuş oldu. Şimdi bunun x eksenine göre simetriğini çizdiğimizde rengini değiştirelim. Şurası yine iki birim olacak. Burası eksi üç olmuş olur. Şöyle olmuş olur. Evet. Grafiği bu şekilde olmuş olur. Yani x eksenine göre simetriğini aldığımızda bu şekilde olur. X eksenini kestiği yeri bulmak için de tabii x'e sıfır verirsek ikinin karesi artı üçten yedi oldu. Şurası yedi. Demek ki bizim burası da eksi yedi birim olmuş olur. Bu şekilde yapabiliriz. Hocam daha farklı yapabilir miyiz? Tabii normalde bunun zaten siz tepe noktasını biliyorsunuz. Tepe noktası ikiye üçtü. E ikiye üçün tepe noktası olduğu yeri şöyle çizebilirsiniz hemen yine. ikiye üç. İşte hocam bu.
Yine x'e sıfır verdiğinizde yediyi buldunuz. E bunun simetriğini aldığınızda x eksenine göre bakın. Şöyle eksi üç diyeceksiniz. üç birim, üç birim de aşağıya ineceksiniz. Aynı şekilde aşağıya doğru çizebilirsiniz. Fonksiyon grafiğinin x eksenine göre simetriğinin tepe noktasının koordinatları. E şimdi bunu bulalım. Bunun tepe noktası neydi? Eksi b bölü iki a'ydı. Yani eksi x eksi altı iki çarpı birden eksi eksi artı yaptı. altı bölü iki üç. Demek ki üçe yerine yazalım f üç. üçün karesi eksi altı çarpı üç artı on. Yani dokuz eksi on sekiz artı ondan on dokuzdan on sekiz çıktı bir. üçe bir. Şimdi bunun hiç grafiğini çizmeden tepe noktası neymiş? üçe bir. X eksenine göre simetrik neydi? Eksi f x'ti. Fx'in dışında yapılan işlemler y eksenine yapılıyordu. O zaman y'sini eksiyle çarpacağız. X sabit. Y'sini eksiyle çarptık. üçe eksi bir olacak. Direkt tepe noktasını bulabiliriz. Ama hocam nasıl derseniz şöyle göstereyim. Grafiği çizmeyeyim ama üçe bir. <clears throat> Bakın bu şöyle bir grafikti. E bunun tepe noktası da bu şekilde olması lazım. Bakın x'i değişmez. Y'si de negatif olmuş olur. Eksi bir olmuş olur. Tepe noktası burada olmuş olur. Sadece tepe noktasını bulup y'sini eksiyle çarpmamız yeterli olur. Fonksiyonun y eksenine göre grafiği az önce söylemiştik. F eksi x şeklinde. Yani y'ye göre grafiği nasıl alınıyor bunun simetriği pardon şöyle söyleyeyim size. Bakın şu birimi <clears throat> pardon şuraya göre simetrik alıyorum. Burası a ise burası eksi a. Bu bu şekilde. Şu kısmında simetri bu tarafa doğru devam edecek diyorum. Şimdi fonksiyonun y eksenine göre simetriği dediği bize f eksi x'i soruyor. E o zaman x gördüğümüz yere eksi x yazabiliriz. üç eksi eksi x'in karesi eksi bir. O da ne oldu? üç artı x eksi x'ten artı yaptı. Karesi eksi bir. Biz bunun grafiğini arıyoruz. E bunun grafiğini bulalım hemen. Tepe noktası eksi üçe, bakın burası sıfır yapan eksi üç. Eksi üçe eksi bir olmuş oldu. E, x eşittir sıfır için diyelim. Y'yi kestiği noktayı bulalım. üçe artı sıfırın karesi eksi bir. dokuzun dokuz eksi birden sekiz. Demek ki hemen grafiğini çiziyorum. Eksi üçe eksi bir. Şöyle.
X'i nerede kesiyordu? sekizde. Çizmem biraz zor olacak gibi sanki ama. Hadi bakalım şöyle. Tamam. Şurası sekiz. <clears throat> Pardon. Eksi üçe eksi bir. Kollar tabii ki x'in katsayısı pozitif olduğu için yukarıya doğru bu şekilde bir grafik olacak. <clears throat> Fonksiyonun grafiğinin y eksenine göre simetriğinin e, grafiğinde artan olduğu en geniş aralık. Şimdi bunun y eksenine göre simetriği f eksi x'ti. O zaman f eksi x'i bir bulalım. Eksi x'in karesi, x gördüğüm yere eksi x yazıyorum. Eksi sekiz çarpı eksi x artı on beş. Bu da eksinin karesi yine pozitiftir. X kare. Eksi eksiden artı oldu sekiz x artı on beş. Şimdi bu grafiğin artan olduğu en geniş aralığı soruyor. Artan ve azalanlık sorduğunda bizim paraboller bu şekilde ya da bu şekildeydi ve tepe noktasında artan azalanlık değişiyordu. Sınırı tepe noktasıydı, unutmayın. O yüzden bunun tepe noktasını bulayım. Eksi b bölü iki a eksi sekiz bölü iki çarpı birden eksi dört. Kollar yukarıya doğru olduğu için artanlıkta eksi dörtten sonsuza gider diyebilirim. Bu şekilde diyebiliriz. Hocam nasıl derseniz, e bunun zaten tepe noktası bakın şöyle. Eksi dörtte e, yerine yazmıyorum ama farazi çiziyorum. Sonucun ne çıktığını bilmiyorum. Şöyle bir şey bu. Yani belki yukarıda belki aşağıda fark etmez. Şöyle de olabilir. E şimdi burada bakın artan olduğu yer burası değil mi? Ya da burada burası değil mi? O zaman eksi dörtten başlar. Bu taraf artı sonsuz olduğu için artı sonsuza kadar gider gençler. Evet, orijine göre simetrik eksi f eksi x demiştik. Orijine göre simetriği de bakın yan tarafta vermiş, bu şekilde olacak. Yani biraz uzatırsam bunu da şu kısmı şöyle almış olacağım. Yine burası şuna bu kadar uzunluk iki birim. Burası da iki birim olması lazım. Şurası üç birim, üç birim olması lazım. Eksi üç, eksi iki. E aynı şekilde burayı çaprazdan şu şekilde uzatmamız lazım. Üst üste gel gelecek şekilde. Fonksiyon grafiğinin orijine göre simetriğini çizelim. E çizelim. Ne soruyordu bize? Eksi f eksi x. Önce f eksi x'i bir bulayım. X gördüğüm yere eksi x yazayım. Eksi x artı ikinin karesi. Sonra bunu eksi f eksi x yapalım. Yani eksi eksi x artı ikinin karesi yapalım. Bunu bir açalım gençler. Şu eksi bir dursun. Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, ikincinin karesi. Dağıtalım. Eksi x kare artı iki x eksi dört. Bunun grafiğini arıyoruz. E bulalım hemen. X eşittir sıfır için dersek y'si eksi dört. Sonra Ee, bunu y eşittir sıfır için dersek eksi x kare artı iki x eksi dört sıfır. Eksiyle çarpalım köklerini bulmak için. Artı dört eşittir sıfır. Ee, bunun kökü var mı? Bir bakalım. Nasıl? Ee, b kare eksi dört a c'den bakalım. B'si eksi ikinin karesi eksi dört, a'sı bir, c'si dört, dört eksi on altı eksi on iki. Demek ki kökü yok. Hangi kökü yok? Reel kökü yok tabii ki. E sonra eksi b bölü iki a'sını bulayım. Eksi b'si iki, iki çarpı a'sı eksi bir. O zaman tepe noktası bir oldu. Peki f biri bulalım. Eksi birin karesi artı iki çarpı bir eksi dört. Yani eksi üç. Tepe noktası da bire eksi üçmüş. Grafiği çiziyorum şimdi. Tepe noktası bire eksi üç. Şu nokta. E, y eksenini kestiği yer eksi dört, biraz daha aşağıda. Ve kolları da aşağıya doğruydu. Şöyle bir grafik bakın. Eksi dört olmuş oldu. Hocam bu kadar uzatmasanız olmaz mıydı? E tabii ki olurdu. Aslında bunu şöyle de yapabilirim. Direkt buradan tepe noktasını bulup da yapabilirim. Ya da bunun grafiğini çizip ondan sonra simetriğini alıp tek tek de yapabiliriz. Şimdi bir de noktaların graf-, e, simetriğini almak var. E, x eksenine göre simetriğin denklemini bulmak için bir fonksiyonda x yerine x, y yerine eksi x yazıyoruz. Yani şunu söylüyor. A noktası var, x virgül y. Bunun x'e göre simetriğini aldığımızda bir noktada, e, x eksenine göre simetrik aldığımızda y'si değişecek bakın. Y'nin işareti. Tamam. Sonra y'ye göre simetrik aldığımızda bu sefer de x'in işareti değişecek. Tam tersi. Orijine göre simetrik aldığımızda da bu sefer ikisinin de işareti değişmiş oluyor. Bunları eksi x eksi y diye düşünmeyin. Orijine göre ikisinin de işareti değişir. Böyle not alabilirsiniz. Eğer x y'ler kafanızı karıştırıyorsa y'ye göre simetrik aldığımızda x'in işareti değişir. Yani artı ise eksi, eksi ise artı yapıyorsunuz. Şimdi fonksiyon grafiğinin x eksenine göre simetriğinin denklemini bulalım diyor. E, x eksenine göre simetrik ne demekti? Eksi fx'ti. O zaman eksi x kare eksi dört x artı yedi. Demek ki eksiyi dağıtırsak eksi x kare artı dört x eksi yedi grafiği olmuş olacak. Y eksenine göre simetriğinin denklemi f eksi x olması lazımdı. Yani eksi x, x gördüğümüz yere eksi x yazıyoruz. Eksi x'in karesi eksi dört, eksi x artı yedi. Yani x kare artı dört x artı yedi olmuş oldu.
Orijine göre simetrik eksi f eksi x oluyordu. E, f eksi x neydi? Az önce yukarıda bulduk. X kare artı dört x artı yedi idi. E bunu eksiyle çarp diyor. Çarpalım hemen. Eksi x kare eksi dört x eksi yedi yapıştırıp geçelim. Şimdi fonksiyonun grafiğinde görüntü kümesinin tüm elemanları k ile çarpılırsa fonksiyonun grafiği elde edilir. Görüntü kümesi derken neyi kastediyor? Y'si diyor. Bütün noktaların y'si değişir diyor. Başka bir şey değişmez. Y'si değişir diyor. Şimdi soruda bakalım. Y eşittir fx doğrusal fonksiyonunun grafiği çizilmiştir diyor. Şimdi bu grafiğin üç fx'i bulmak için denklemini bulup sonra üç ile çarpıp tekrar grafiğini çizebiliriz. Biraz uzun olur. Ben bir pratik yöntem söyleyeyim size. İki noktamız var. Hangi noktalar? sıfıra altı, eksi sekize sıfır. Şimdi fx'in dışında yapılan işlemler aynen geçerli. Bakın aynen geçerli ve y'si, y'sinde yapılır. Neden? Fx çünkü y demekti değil mi? Y'sinde işlem yapılır. O zaman bunun x'ine dokunmuyorum. Y'sini üç ile çarpıyorum. X'ine dokunmuyorum. Y'sini üç ile çarpıyorum. Bu kadar. Bu ne oldu? sıfıra on sekiz. Bu ne oldu? Eksi sekize sıfır. E, grafiğini çizelim. Tamam çizelim. O zaman sıfıra on sekiz ise y, y'si on sekiz. X'i eksi sekiz. İşte grafiği de bu. Şöyle yapayım. Eksi sekiz olmuş oldu. Bu şekilde çizebiliriz. Doğrusal fonksiyonun yine denklemini yazabilirim. Sonra burada ikiye bölüp tekrar grafiğini çizebilirim. Biraz uzun olur. Onu zaten yaparsınız diye düşünüyorum. O yüzden ben şöyle yapıyorum. Bu aslında y eşittir bir bölü iki çarpı fx. Fx'in dışındaki işlemler aynen geçerli. Unutmayın. Noktaları buluyorum. sıfıra altı, öbürkü de eksi sekize sıfırdı. Şimdi hemen y'sinde sıfır, altı çarpı bir bölü iki, eksi sekiz, sıfır çarpı bir bölü iki. Yani ne oldu noktamız? sıfıra üç. Bakın bunlar cart curt gitti. Bu da eksi sekize sıfır. E çiz hacı bunu. Basit. Ne yapacağız? sıfır. Ne sıfırı ya? Ne yapıyorum ben hacılar? Pardon, pardon, pardon. sıfıra üç neresi? Şurası. Eksi sekiz şurası. Eksi sekiz diyelim buna. Eksi sekiz. Tamam. Yapıştır. İşte grafiğimiz bu. Şimdi an itibariyle dikkat. Fonksiyonun tanım kümesi. Tanım kümesi ne demek? X'i. X'inde yapıyoruz. K ile bölünerek, yani bu fx'in içinde, fx'in, f'in içinde, yani fonksiyonun karnında işler ters işler. Fonksiyonun karnında işler ters işler. Yani o çarpmışsa biz böleceğiz, bölmeliyiz.
O bölmüşse biz çarpmalıyız. Unutmayın. Fonksiyonun karnında işler ters işler. İçerideki işlemleri bu şekilde yapıyoruz. Şimdi doğrusal fonksiyon yine grafiğini çizip yapabiliriz. Biz kısa yoldan yapacağız. Neydi noktamız? sıfıra dört şu nokta. Diğer noktada sekize sıfır. Fonksiyon içindekiler x, x'ini değiştiriyordu bakın unutmayın x'ini. O zaman sıfırı iki ile çarptık. dört. Son, e, son pardon çarpmadık. Az önce ne dedim ben? Ters işler dedim, aynısını yaptım. sıfırı ikiye böldük. Sonra sekizi ikiye böldük. Ters işletiyoruz işlemleri. Bu çarpmış, ben bölüyorum. O zaman sıfıra dört. Bu da ne oldu? dörde sıfır olmuş oldu. E, grafiğini çizin diyor. E çizelim. Hoppala dört, hoppala dört. dörde dört. Yapıştır grafiği, işte bu. Devam. Bakın bu ne? Y eşittir f bir bölü iki çarpı x. E bu bir bölü iki ile çarptıysa biz tam tersi ne yapmamız lazım? <clears throat> Ya da şöyle deyin. ikiye böldüyse biz iki ile çarparız. Kimi? X'ini. Çünkü içerisi x ile alakalıydı ve işleri ters işlerdi, unutmayın. Noktamız yine sıfıra dört. Noktamız yine sekize sıfır. Hemen işleri yapalım bakalım. sıfır çarpı iki dört. sekiz çarpı ikiye sıfır. Ne oldu? sıfıra dört. on altıya sıfır oldu. Hemen grafiğimizi çiziyoruz. sıfıra dört burası. on altıya sıfır burası. Şu dört grafikte bu şekilde çizilmiş oldu. Şimdi fen liseleri için diyor ama e, bir sonraki seneye yani on ikinci sınıfta türev çözerken bunlar size lazım olabilir. O yüzden e, fen lisesi olmayan öğrencilerin de dinlemesinde fayda var diye düşünüyorum. Şimdi fonksiyonun eğer mutlak değer grafiği çiziliyorsa x ekseninin altındaki yerleri üste al. Bu kadar basit. Neden? E, mutlak değer negatif olamaz hacı. Negatif olan yeri pozitife çevireceksin. Bak mesela burası eksi değer almış mı? At bunu. Bunun aynısını yukarıya çiz. Nasıl çizdim hocam? Burası iki, eksi iki idi. Burası iki olacak. Bu kadar. Şimdi bakalım. Fonksiyonun grafiğini çizelim. Şimdi bunun grafiğini çizerken hani mutlak değerle çıkaralım falan uğraşmayacağım. E, mutlak olmasaydı, olmasaydı nasıl çizerdim? Fx eşittir x kare eksi altıyı çizerdim. Nasıl çizersin hocam? E, x kare şu.
Şu x kare. Eksi altı demek altı birim aşağıya indir demek. İndiriyorum altı birim aşağıya. İşte şu. Hop eksi altı. Şimdi mutlak değer yaparken tek yapmanız gereken şey şu. Fonksiyonun altta kalan şu kısmı var ya. Bu kısmı yukarıya kaldır. Hop kaldırdım, bu kadar. E ne oldu hocam? Burası eksi altı idi. Bunu altı yaptım. Yani yeni grafiğin ne olmuş oldu senin? Bak şu. Şu. Hop. Hop bu. Maviyle çizdiğin yer mutlak değer x kare eksi altının grafiği olmuş oldu. Bu kadar. Bu da yok artık. Bunu iptal ettik. Fonksiyonun grafiğini çizelim. E çizeyim. Önce mutlak değeri yapıp sonra bir ekleyeyim. Olmaz mı? Yani fx eşittir x kare eksi iki x'i çizeyim. Hocam nasıl çizersin? Hemen çiziyorum. Bu şimdi orijinden geçen, kolları yukarıya doğru olan bir grafik. Bunun tepe noktasını bulayım. Yani eksi b bölü iki a'sı eksi eksi iki bölü iki çarpı birden bir. Eksi eksiden artı oldu. F bir de birin karesi eksi iki çarpı birden eksi bir. Tepe noktası bire eksi birmiş. Tamam, bire eksi bir şöyle. O zaman şurası tepe noktası ve orijinden geçiyor. Hop bu şekilde şöyle. Bu bu şekildeymiş. E biz bunu nereden bildik? Şu anda normal grafik çizmeden. Çünkü y eşittir ax kare artı bx orijinden geçenlerin grafiğiydi zaten. O yüzden köklerini bulmadım. Ha bulsam da şurasını bulabilir miyim? Bulurum ama hiç uğraşmayacağım. Şimdi mutlak değerini alıyorum. Ne demiştik mutlak değerde? Altta kalan şu kısmı hop x'e göre simetriğini al, yukarıya al. Aldım. Bu kadar. Yani yeni grafiğim şu oldu. Hocam şurası ne oldu? E bakın burası bir birimse biz de burayı hop bir birim alıyoruz. bir oldu. Şimdi bize diyor ki artı bir. O zaman bir birim yukarıya almam gerekiyor bunu. Şöyle değil mi? Ee, şu kısım sıfırda bakın. Bu kısmı bir birim yukarıya alıyorum. bire geliyor. Şöyle. Biraz daha çizeyim. Sonra şu şekilde ve şu şekilde. Burası da yine x ekseninde bakın. Şöyle olmuş oldu. Şurası yine değişir mi? Tepe noktasının apsisi değişmez. Sadece x, y'sini yukarıya alıyoruz. E burası bir birimdi. Bir birim yukarıya çıktığı için bu da iki birim oldu. Burası da bir birim oldu. Bu kadar. Devam edelim. Fonksiyonun grafiğinin orijine göre simetriği olan fonksiyon gx ise. He. Şimdi orijine göre simetrik ne demekti? Eksi f eksi x demekti. E bulalım. F eksi x'i bir yazayım. X gördüğüm yere eksi x yazıyorum.
Şöyle oldu. Şimdi bunu bir de eksiyle çarpacağım ama önce şunu söyleyeyim. Gençler mutlak değer x'de mutlak değer neyse hiç değiştirmeyeyim hadi. Şunu söyleyecektim. Eksi x birbirine eşit ya. Eksi x eksi beş ile x artı beş aynıdır aslına bakarsanız diyecektim ama demesek de olur. Çünkü değer soruyormuş bakın onu fark ettim. E o zaman f eksi x'i bulmak için de eksiyle çarpıyorum. Eksi, eksi x eksi beş. Bu eksi bunun da eksisi olduğu için artı altı oldu. E şimdi bu işte şu fonksiyon gx'miş. Eksi, eksi x eksi beş artı altı. E bana g dördü sorduğuna göre x yerine dört yaz diyor. Eksi, eksi dört eksi beş artı altı. Eksi, şurası kaç? Eksi dokuz. Mutlak değeri kaç? dokuz artı altı eksi üç. Yani şunu yazsanız da aynı şey olurdu ama sayı sorduğu için fark etmedik. Değeri eksi üçmüş. Evet, grafiği verilen fx fonksiyonu yardımıyla f mutlak x fonksiyonunun grafiğini çizmek. Şimdi içerinin mutlak değerini alıyor, bakın dikkatinizi çekerim. Yani siz x eşittir eksi bir yazsanız bile f mutlak değer eksi birden f bir değerini bulmuş oluyorsunuz. Çünkü mutlak değer bir. X eşittir eksi iki yazsanız da f mutlak değer eksi ikiden o da f iki değerini bulmuş oluyor. Bir şey değiştirmiyor bakın. Yani aslında x eşittir bir değeriyle x eşittir eksi bir değeri aynı gelmiş oluyor. Değil mi? O zaman bize ne diyor bak. Ee, mutlak eğer sıfırdan büyükse grafiği aynen devam ettir. Sıfırdan küçük olduğu kısımlarda grafiğin e, grafiği sil ve sağ tarafın grafiğini yaz. Yani özet geçeyim size. Nasıl işlem yapacağız? Burada şunu diyor. Arkadaş diyor, e, mutlak f mutlak değer x soruluyorsa yapman gereken sol tarafı sil, sağ tarafın simetriğini simetriğini sola çiz. Bu kadar. Mutlak değeri fix yaparsak bu şekilde yapıyoruz. Örnek mesela sol tarafta şu var mı? Bunu at diyor. Bu tarafın simetriğini buraya al diyor. Şöyle yap diyor yani. Burası ne oldu şimdi? Bir birim. Şöyle biraz daha aşağıya indim. Burası e, şöyle olmuş oldu. <clears throat> Buradan yukarıya çık. Şurası üç birim olduğu için burası da eksi üç birim olmuş oldu. Bakın. Yani şu yaptığını size burada gösterdim. Evet, bununla bu videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoya kadar ödev testini çözerseniz yapamadığınız sorulara bakmış oluruz. Görüşmek üzere.